Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere L G'nin Q altı modeline format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmını okumadan format atmanızı önermiyorum arkadaşlar. Aksi takdirde sorun çıkabiliyor. Arkadaşlar cihazımıza format atmamız için cihazımızı kapatıyoruz. Format atmadan önce kısaca açıklayayım arkadaşlar. Ses kısma tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. L G yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip bir veya iki saniye sonra tekrardan basılı tutuyoruz ve format menüsü geliyor. Şimdi işlemleri yapalım arkadaşlar. Ses kısma tuşuna basılı tutuyoruz. Açma kapama tuşuna basıyoruz. L G yazısı geldi. Çekip yeniden basıyoruz. Ve format menüsü geliyor arkadaşlar. Bu menüde tuşları kullanacağız. Ses kısma tuşu yardımı ile Yes'e gelip açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. Ses kısma tuşu ile Yes'e gelip açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. Ve bekliyoruz arkadaşlar. Format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Telefon kapanıp açıldığı zaman format atılmış şekilde açılıyor arkadaşlar. L G'nin Q altı modeline format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.